Make this last all night. We can make this last all night.
Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Sizlerle birlikte bugün DTS slotunu döneceğiz. DTS'yi bugün tercih etmemin sebebi monitör değişikliği. 21 inç monitörden 24 inçe geçtim. Biraz büyük. Bu yüzden dolayı slot dönerken biraz sıkıntı yaşıyorum. Biraz ezik slotlarda dolanacağım. Elim biraz alışsın. Çünkü 6-7 aydır farm atmıyorum. 6-7 ay sonra ilk defa farm atmaya başladım. Zaten premium'u da kırdıralı bir saat falan oldu. Slotta tabii bir yarım saatimi geçirdim. Çünkü 3-4 defa kayıt aldım. Herhalde ilk videom diye utanıyorum herhalde, bilmiyorum. İnsanlar da yok yanımda. Hiç utanmamam lazım ama konuşurken utanıyorum. Yani bir 4-5 defa kayıt almışlığım oldu. Yani kayıt alıp sildim. Şimdi bu kanalı açmamdaki en büyük amaç bana bir arşiv olsun. Daha doğrusu Knight'ı oynayan herkese bir arşiv olsun diye. Ben çünkü 2016'dan beri oynuyorum bu oyunu aktif olarak. Yani öncesinde de oynadım ama çok bir aktifliğimiz yoktu. Biliyorsunuz ki o zamanlar evlerde bilgisayarlar falan yoktu. İnternet kafedeydi. Ya tabii parası olan adam sabah 8'de oturup dükkan kapanıncaya kadar bilgisayar başında oturabiliyordu ama bizim gibi insanlar çoğunlukla 1 saat 2 saat oturup işte o da hırgür bir şeylerle uğraşıp durmaktı. Ama 2016'dan beri kendim aktif bir şekilde bu oyunu oynuyorum. Ayrıyeten de YouTube kanalında bu Knight'la alakalı video çeken herkesi de takip ediyorum. Videolarını inceliyorum. Ve bu aralar bir işte Gold Premium'la, bir Bronze Premium'la, Premiumsuz bir şekilde farm atma olayı var. Ve bu farmlarda çok aşırı derecede bir drop alıyor arkadaşlar. Ya ben şaşırıyorum. DC Premium'la alamadığım dropları adam Gold Premium'la alıyor. Ve ben buna yani bir isyan ettim yani. Ben niye alamıyorum yani? Gold DC Premium'la ben o kadar saat farm atıyorum. 1 saat, 2 saat, 3 saat atıyorum. Mesela örnek veriyorum Raven RP'de. Saatte ben DC Premium'la 4 tane şey alıyordum. MD alıyordum. Saatte 4 tane MD ya. DC Premium'la. Adam bunu Bronze Premium'la yapıyor. 3 saatte, 4 saatte 10 tane, 12 tane, 13 tane MD alıyor. Iron Bow alıyor. Iron Impact alıyor yanında. 3-4 tane MS alıyor. Ya ben şaşırıyorum.
O yüzden dolayı ben de kendimce bir karar aldım. Dedim ki ben de o zaman dedim bir DC Premium'la deneyeyim. Ondan sonra Gold Premium'la deneyeyim. Ardından Bronze Premium. Ardından da Premium'suz bir şekilde bütün slotları döneyim. Yani DC Premium'da hangi slotları döndüysem o premiumlarla da o slotları dönerek bir karşılaştırma yapayım dedim. Hem de dedim bunu bir arşiv yapayım. Herkesle paylaşayım. Herkes yararlansın. Hangisi daha mantıklı yani premium almanın. Abi, Rosetta'da çarım var, itemlerim var. Daha rahat farm atarım diye burada devam ettim. Yani çarım vardı 76 level. Bunu da bir arkadaştan satın almıştım. Bir GB falan almıştım herhalde. 76 levelde. Bütün görevleri duruyor diye almıştım. Bütün görevleri de duruyor. Sağ olsun satıcı yalan söylemedi. Zaten Rosetta'daki çoğu satıcı gerçekten şeyler yani dürüst insanlar. Bakalım neler olacak. Bu serüvende beni yalnız bırakmazsanız çok mutlu olurum. Çünkü gerçekten böyle bir istekle başladım. Videolarıma tabii beğeniler, yorumlar geldikçe daha çok istekli olacağıma inanıyorum. Yani çok büyük bir kitle hedefim yok. Ama küçük bir kitlem olmasında çok çok mutlu olurum. Yani ufacık bir kitlem bile olsa yeter yani benim için. Bakalım neler olacak. Şimdi size videonun tabii hızlandırılmış halini de göstereceğim. Bundan sonraki hızlandırılmış hali olacak. Tabii onun editlemesini falan da öğrenmedim. Onu da bir öğrenmem gerekiyor. Konuşmayı çok uzun tutmayayım. Bir de şurada bir arkadaş var. Kendi kendine hail atıyor, devil basıyor. Herhalde burayı daha önceden dönen, Buglu DTS'ye dönen bir arkadaş varmış. Bunu da makroya bırakmış yan çarın herhalde. Asıl çarı DC yiyince o orada öyle kaldı herhalde. Neyse, videoda da bir tane makrocu yakaladık. Hepinize iyi seyirler. Desteklerinizi bekliyorum. Kendinize iyi bakın. İyi seyirler.
Nightmares creep while you and me repeat. This bittersweet heat is suffocating. I'm waiting and always hesitating. Kryptonite desires set my heart afire. Heart on fire. Set my heart afire. Yeah. With crimson secrets and forbidden bliss, can't stay still, don't stop that thrill. My bones crave your skin, temptation within, mistakes ignite the silence. Nightmares creep while you and me repeat. This bittersweet heat is suffocating. I'm waiting and always hesitating. Kryptonite desires set my heart afire. Heart on fire. Set my heart afire. Yeah.
Want. Lingering touch, these soft words whispered in the dark, set my heart afire.
Evet arkadaşlar. Tam 2 saatimizi doldurduk. Hatta 2 saat 2 dakika falan oldu. BDW'ye girdim işte. Şimdi bakalım ne kadar kasmışız tam 2 saatte. Görelim. Bu arada slot gerçekten çok can sıkıcı. Yani 20 saniyede bir respawn oluyorlar. Her şeyi satacağım bu arada. Yani ne çıktıysa slottan hepsini satacağım. Pazarla uğraşamam. Vaktim yok. Şunları da, şu da, şunu, KM 600K, 5K da buradan geldi. VIPK'ye bakalım. Bir. Ya valla DTS, Buglu DTS elle dönülmez abicim. Kim ne derse desin. Güzel slot. Hani film izleyeceğim, canım sıkılmasın vesaire diyorsanız izlenir yani. Orada slotun bir zorluğu yok. Ama gerçekten çok can sıkıcı. Ben böyle işte etrafı döndürüyordum gördüğünüzde. İnşallah ondan yana sıkıntınız olmamıştır. Eğer ki rahatsız olduysanız söyleyeyim, ben bir daha yapmayayım o hareketi. 2 saatin sonunda tam tamına 4M 943K para kastık. Yani bir giderimiz olmadı. Zaten MPR'le döndük. Şeylerde, DTS'lerde vuramadı. Yani elle dönülecek bir slot değil. Yani Geniye'yle de dönülecek slot değil. Birkaç arkadaşım şey söyledi. 72 levelde çok fazla MS attığını söyledi. 72 level bir mage bulup DC Premium'lu bir de öyle deneyeceğim sizin için burayı. Valla o kadar izledim videolarını falan.
Hani levele dikkat etmemiştim. Çok iyi diyorlardı ama bana göre çok kötü. Hani farm yapılmaz burada. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanetsiniz.